Cardano Türkiye Komünitesi'nin hazırladığı podcast serimizin yeni bölümünden herkese selam. Bugün kripto para dünyasının parlayan yıldızlarından Cardano ve bu blockchain üzerinde kullanılan cüzdanlar hakkında konuşacağız. Kahveler hazırsa Cardano cüzdanlarını anlattığımız yeni bölümümüz başlıyor. Bölümümüze dijital cüzdanların ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve temel prensiplerini anlamaya çalışarak başlayalım. Günümüzde dijitalleşen dünyamızda her şey gibi para da dijital bir form kazanmaya başladı. Kripto para cüzdanı adından da anlaşılacağı üzere kripto paraları saklamak için kullanılan dijital bir araçtır. Ancak bu cüzdanları geleneksel cüzdanlarımızla karıştırmamak gerek. Çünkü kripto para cüzdanları aslında bir anahtar demeti. Bu cüzdanlar kripto paranızın blok zincirindeki yerine erişim sağlayan özel ve genel anahtarlar içerir. Genel anahtarınız adeta bir e-posta adresi gibidir. İnsanlar size para göndermek için bu adresi kullanır. Özel anahtarınızsa sadece sizin bildiğiniz, bu paralara erişmek için kullanılan gizli bir şifredir. Özel anahtarınızı kimseyle paylaşmamak dijital paranızın güvenliği için hayati önem taşır. Kripto para cüzdanları çeşitli formlarda gelir. Mobil, masaüstü, web, kağıt ve donanım cüzdanları. Her birinin güvenlik seviyesi ve kullanım kolaylığı farklıdır. Örneğin donanım cüzdanları fiziksel bir U S B cihazı gibidir ve çok yüksek güvenlik sağlar. Ancak kağıt cüzdanlar tamamen çevirim dışıdır ve bir kağıt parçasına basılmış Q R kodlarından oluşur. Kripto para cüzdanları dijital dünyanın bir parçası olarak hayatımızda yeni bir alan açıyor. Tıpkı geleneksel cüzdanlarımızda taşıdığımız nakit paranın dijital evrimi gibi. Cardano cüzdanları kripto para dünyasının güvenli saklama alanları olarak hizmet ediyor. Peki bu cüzdanların Cardano ekosistemindeki rolü ne? Cardano cüzdanları kullanıcılara A D A, yani Cardano'nun kripto para birimini saklama, gönderme ve alma imkanı sunar. Bu cüzdanlar yüksek güvenlik standartları ve kullanıcı dostu arayüzlerle donatılmıştır. Böylece kullanıcılar için hem güvenli hem de erişilebilir olurlar. Cardano cüzdanları kullanırken güvenlik önemli bir konudur. Kullanıcılar özel anahtarlarını güvenli bir şekilde saklamalı ve cüzdanlarına erişimde dikkatli olmalıdırlar. Ayrıca bu cüzdanlar Cardano blockchain'indeki işlemlerin sorunsuz ve verimli bir şekilde gerçekleşmesini sağlar.
Dijital varlıkların dünyasında güvenli bir liman arayışı hepimizin önceliği. Cardano, A D A adı verilen kendi kripto parasıyla bu dünyanın önemli oyuncularından biri. Peki bu değerli dijital varlıkları nasıl saklarız? İşte burada da Cardano cüzdanları devreye giriyor. Cardano cüzdanı A D A saklamak, göndermek ve almak için tasarlanmış özel bir dijital araçtır. Bu cüzdanlar A D A'nın güvenli bir şekilde saklanmasını, istediğimiz zaman başkalarına transfer edilmesini ve başkalarından A D A alınmasını sağlar. Bu cüzdanlar kripto para dünyasında bir nevi banka hesabı işlevi görür. Cardano cüzdanları iki ana kategoriye ayrılır: Soğuk ve sıcak cüzdanlar. Soğuk cüzdanlar fiziksel cihazlar olup internet bağlantısı olmadan çalışır. Bu özellikleriyle soğuk cüzdanlar özel anahtarlarınızı çevrim dışı tutarak güvenlik seviyesini artırır. Soğuk cüzdanlar adeta bir kasa gibi dijital varlıklarınızı korur. Öte yandan sıcak cüzdanlar sürekli internete bağlıdır. Bu sayede kullanıcılar A D A işlemlerini hızlı ve kolay bir şekilde gerçekleştirebilir. Ancak bu kolaylık internet üzerinden erişilebilir olmaları sebebiyle güvenlik risklerini biraz daha artırır. Sıcak cüzdanlar günlük kullanım için elverişli olsa da büyük miktarlardaki varlıklar için soğuk cüzdanlar daha uygun bir seçenek olabilir. Cardano cüzdanları dijital varlıklarımızı saklamanın modern yollarından biri. Hangi cüzdan türünü seçeceğimiz kullanım alışkanlıklarımıza ve güvenlik ihtiyaçlarımıza bağlı. Soğuk cüzdanlar yüksek güvenlikle koruma sağlarken sıcak cüzdanlar hız ve erişilebilirlik sunuyor. Dijital dünyada güvenli bir yolculuk için bu cüzdanların özelliklerini ve farklarını iyi anlamak büyük önem taşıyor. Dijital varlıklar modern dünyamızın altın madenleri gibidir. Cardano cüzdanları bu dijital altını saklamak için kullandığımız araçlardır. Ancak tıpkı gerçek altın gibi dijital varlıklarımızı da korumak zorundayız. Peki Cardano cüzdanlarını kullanırken nasıl bir güvenlik önlemi almalıyız? İlk adım, cüzdan yazılımınızı her zaman resmi ve güvenilir kaynaklardan indirmektir. Resmi olmayan kaynaklardan indirilen yazılımlar siber saldırılara açık olabilir. Resmi web sitesi veya uygulama mağazaları yazılımınız için en güvenli başlangıç noktasıdır. Cardano cüzdanınızın en önemli unsurları özel anahtarlarınız ve kurtarma cümlelerinizdir. Bu bilgiler cüzdanınıza erişim sağlar ve onları kaybetmeniz, varlıklarınıza erişimi tamamen kaybetmeniz anlamına gelir. Özel anahtarlarınızı ve kurtarma cümlelerinizi güvenli bir yerde saklayın ve asla üçüncü şahıslarla paylaşmayın. Online bir cüzdan açarken size verilen on iki, on beş veya yirmi dört kelimelik kurtarma cümlesini saklamak hayati önem taşır. Bu cümleler cüzdanınızın anahtarını oluşturur.
Ayrıca phishing saldırılarına karşı dikkatli olun. Phishing, sizi sahte web sitelerine yönlendirerek bilgilerinizi çalmayı amaçlayan bir tür siber saldırıdır. Bilinmeyen e-postalardaki linklere tıklamamak ve her zaman resmi kaynakları kullanmak bu tür saldırılara karşı korunmanın en iyi yoludur. Dijital çağın gerektirdiği yenilikler her geçen gün hayatımıza yeni bir soluk getiriyor. Cardano ekosistemi de bu dinamik dünyanın bir parçası olarak sürekli evriliyor. Bu değişim cüzdan teknolojilerinden yatırım stratejilerine kadar her alanda kendini gösteriyor. Cüzdan teknolojileri de bu gelişimin bir parçası olarak sürekli güncelleniyor. Bu, ada sahipleri ve yatırımcılar için güncel gelişmeleri takip etmenin ve güvenlik önlemlerini her zaman en üst seviyede tutmanın neden bu kadar önemli olduğunu gösteriyor. Cardano ekosisteminin bir sonraki önemli konusu Türkçe'ye stake havuzu veya katılım havuzu olarak çevirebileceğimiz stake pool'ları. Stake pool'larının nasıl çalıştığını, nasıl katılacağınızı ve bu sürecin yatırım stratejinize nasıl katkıda bulunabileceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Eğer bu bölümü beğendiyseniz ve Cardano'nun heyecan verici dünyasını daha yakından takip etmek istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Ben Alper Baran Esin. Yeni bölümümüzde görüşünceye kadar hoşça kalın.